Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm hepiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hazırsanız Felis'te şu anda ilk videomuzu çekiyoruz. Peki ilk videomuzun şu anda girişine hep birlikte dikkat etmenizi istiyorum. Yanımda Kapasite Meselesi T P adında bir biraderim var. Kendisi şu anda saygılar diyor. Kendisine buradan teşekkürlerimi bizzat iletiyorum. Şöyle bir trade atıyorum. Trade'e tamı tamına kardeşlerim otuz beş M koyup işte görmüş olduğunuz fevkaladenin fevkinde Cleaver artı sekiz, vatana millete hayırlı uğurlu olsun dedim. Hep birlikte şöyle bir de takıyoruz. Şu anda sanırım Felis server'ının, e, ilk Cleaver sekizi ve bu yine bize nasip oldu. Elimizde şöyle parlayan bir item gördük. Kendisine tekrardan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şu anda benim bildiğim bu item server'da tek kardeşlerim. Biz buna otuz beş M verdik. Güncel olarak yani şu anda bir M on iki T L desek, e, biz bu eşyaya bir üç yüz seksen dört yüz T L'ye yakın bir para vermiş olduk. Böyle de düşünebilirsiniz. Hayırlı olsun diyelim. İlk parlayan itemimiz bu oldu. Şu anda çok mutluyum. Felis'te sıfırdan bir yolculuğa başlıyoruz bu videoyla beraber. Ve konseptimizin adı Yıkık. Bunu unutmayın. Bundan sonra bölümler Yıkık adıyla gelecek. Şimdi kısa bir sohbet edelim istiyorum. Biraderim şu anda biz Felis serverına girdik. Level kasma işinde birazcık tabii ki geride kaldık. Biliyorsunuz ben altarı terk etmedim. Altarda çarım dizili, aktif olarak oynuyorum ve orada mücadelemiz devam ediyor. Lakin Felis'e de girdik. Burada başladık. Şu anda daha yetmiş bir levelim. Yani şu anda oyuncuların birçoğu aslında yetmiş beş üstü ve birçoğu da seksen level oldu. Skill'ler açıldı. Biz henüz bir skill açamadık. Şu anda yetmiş bir leveliz. Adım adım seksene doğru yolculuğumuzu hep birlikte izliyor olacağız. Bu serüvenimizin adı dediğim gibi Yıkık ve şu anda Yıkık serüvenimize yaptığımız farmlardan bu levele kadar ki geldiğimiz farmlardan bir Cleaver sekiz almayı koymayı başardık. Bu benim şu anda ilk itemim. Çok mutluyuz. Serverda tek olduğunu düşünüyoruz. Sırada ne var biliyor musunuz? Bu bölümde olmazsa olmazımız Cleaver'ın yanına artı altı F S basma hedefimiz olacak. İnşallah onu da başarırız diyorum kardeşlerim ve buna nazaran dilerseniz şu F S görevini bir yapalım ve onun da şöyle bir masrafına girelim. Onu bir basmayı deneyelim. Biraderim işte şu anda o en güzel sahneye geldik. Yeni serverdayız ve F S şu an bizim için çok hayati bir öneme sahip. Hazırsanız görevimizi yaptık. Çok taze bir şekilde kardeşlerim F S'mizi seçiyorum. Hayırlı olsun diyorum ve Şöyle Dagger of X X satırcı X X'i aldık. Sol elimize artı sıfır haline takalım. Cleaver'ımızın yanına. Şu anda hedefimiz bunu direkt olarak Trina ile artı altıya kadar götürmek olacak. Artı yedi için e, emin değilim. Her an her şey olabilir ama şu an bir artı altıyı görmek istiyoruz. Artı altısı çok önemli. Full Trina ile atacağız bu arada. Cleaver'ımızın yanına bunu yakıştırmak, parlatmak istiyoruz. Biraderim hazır mıyız? Evet, o muazzam sahneye geldik kardeşlerim. Çok tehlikeli şu anda, çok heyecanlıyım. Çünkü şu anda bir G B bin iki yüz T L ve bu kasada şu anda ne var onu hep birlikte görelim. Kendi bastığım artı altı şart var bir tane. Sadece şu anda artı altı şart beyler satsak şu anda altı yüz elli yedi yüz T L ediyor. Bu bilgileri sizlere geçiyorum ki upgrade'in büyüklüğünü yeni serverda hep birlikte bir görmüş olalım. Artı altı şart tek başına altı yüz elli yedi yüz. E, F S'miz paha biçilemez zaten, bunu biliyorsunuz. Şimdi bunu da basacağız. Bir tane ben buraya yedi cleaver ekledim. sekize atacağız. Trinalarımız var. Buslarımız var. Yani bu kasanın aslında bir değeri sanırım bin bin iki yüz lira bandını görüyordur diye düşünüyorum. Dilerseniz sizlerin huzurunda önce F S'yi şöyle bir artı ikiye atalım. Biraderim hemen arkasından artı üçe de attım. F S'miz artı üç. Haydi bakalım bismillah. Şöyle F S'yi Trina'yı koydum. Artı dört yapıyorum. Artı beşe kadar biliyorsunuz yüzde yüz ve F S'ye hiç acımadan tabii ki artı beşe kadar Trina atıyoruz. Burada şu anda çok önemli bu silah. Artı beşe de gönderdik. Evet, kasayı tahmin ettiğiniz üzere kardeşlerim F S Trina ile şimdi artı altıya gidecek ve artı altı şart artı yediye Trina ile gidecek. Hayırlısı olsun diyelim. Dilerseniz şöyle ben bir anvil'e odaklanayım. Bakalım yüzümüz gülecek mi? Preview'ler, mireview'ler yapıyoruz. Geliyoruz. Kardeşlerim şart artı yedi. Bakalım bizlere geliyor mu? Slotlarımı seçtim. Bir tane preview verdim. Cleaver'ımı henüz yakmadım. F S'miz henüz duruyor. Haydi bakalım. Umarım şart yedi gelir. Şart yedi gelirse bizim için harika olur. Çok güzel olur. Güzel de bir kazanç ve katlama olur dedim. Haydi bakalım şart yedi hayırlı olsun. Sol alt köşeyi bilerek kapatmadım. Kardeşlerim şart yedimiz bizlere şu anda geldi. Vatana millete hayırlı olsun. yedi şardımız e, bizler için şu anda aslında çok değerli. Bakın sekiz cleaver takıyoruz serverda tek. Çünkü biz bu işin zevkindeyiz, eğlencesindeyiz biliyorsunuz. Ve konseptimiz yıkık kardeşlerim. Bunu unutmuyoruz. yedi şardı elime şu anda pozisyon ve rebirth basıp takar mıyım, takmaz mıyım? Buna sürpriz diyelim, bilmiyoruz. Çünkü şu anda yedi şardın e, T L olarak değerine bakarsak, sizlere de tavsiyem yeni serverda bu şekilde upgrade yaparsanız şu anda yedi şart aşağı yukarı bin beş yüz ila bin yedi yüz T L arasında yedi şart.
Yani güzel bir kazancı var. E, yedi şart bu fiyatlarda kalacak mı? Kalmayacak sonsuza kadar biliyorsunuz. iki hafta sonra bu fiyatlar her türlü esneyecek ve düşecek. Şimdi şardımızı aldık, sıkıntı yok. Dilerseniz Cleaver'ımızı sekize almak için şöyle bir preview e, macerasına başlayacağım. Cleaver'ı atacağım. Sonra F S'yi artı altıya atacağım. İnşallah yüzümüz gülecek. Haydi bakalım. Kardeşlerim, eğer ki bu Cleaver geçerse ben hiç şaşırmayacağım. İnanılmaz derecede yükseldim, hissettim. Slotumu seçtim. dokuzuncu slottayız. Bir tane preview verdim. Cleaver'ı sekize bu şekilde göndereceğim. Şuraya mouse'u bırakıyorum. Sonucunu hep birlikte göreceğiz. Haydi gazamız mübarek olsun. Cleaver sekiz bizlere hayırlı olsun. Olmadı. Hislerimiz çok yanlışmış. Evet, onu anladık şu anda. O zaman biraderim geldik zurnanın zırt dediği yere. Flame Shard. Bunu sol elime şu anda takmak zorundayım. Bunu takarsam yıl iki bin altı iki bin sekiz, yani çarın eli o olacak. sekiz Cleaver artı altı F S. Direkt görüntü bu. iki bin altı iki bin sekiz. Nostaljinin göz bebeği. Ve ben bu heyecanı kaldıramam. Açıkçası şardı basarken bu kadar heyecan yapmadım ama bunlar duygusal olaylar olduğu için bizim için artık beyler, o yüzden sağı solu kapattım ve Flame Shard'ı hissedip artı altıya göndereceğim. Slotlar seçildi beyler. iki ve üç. Ben gözlerimi kapatacağım. Sizler sonucunu çocuk bir hareket yaparsa göreceksiniz. İnşallah yüzümüz güler diyorum. Çünkü bu item şu an çok nadide. Haydi beni üzme. Haydi artı altıya gel, elimize takalım. Gözlerimi kapatıyorum kardeşlerim. Kapattım ve gönderdim. Uh, şimdi beyler gözlerimi açıyorum kardeşlerim, açtım. Evet, şimdi geldik zurnanın zırtına. Ben sonucunu görmedim kesinlikle. İnanılmaz heyecan alıyorum şu anda, onu söyleyeyim sizlere. Yani yeni serverdasınız. Henüz yetmiş bir level çarın daha yetmiş skillini açmadık. Siperlerimizi aldık, açacağız bu arada. Yani bu yıkıklıkta Flame Shard şu anda, yani çarın elinin parlaması demek bu şekilde. Bizim için yani inanılmaz bir keyif, zevk, nostaljinin göz bebeği olacak. Heyecanlıyım. Haydi gelmiş ol. Açıyorum. Sen harikasın ya. <laughs> Sen harikasın. Taktım. Kardeşlerim hayırlı olsun. Şu an sizlere şunu söylemek istiyorum. Videolarımı izleyenler, takip edenler biliyorlar ki ben videolarda beğenin, abone olun, takla atın, amuda kalkın falan bu taleplerde bulunmam. Kardeşlerim, Felis serverında güzel bir maceraya çıktık.
Şu anda çok mutluyum. Bu mutluluğumuza yakışır bir şekilde sizlerden beğenilerinizi unutmazsanız, atarsanız sayımızı bilmek adına atmanızı, göndermenizi isteyeceğim. Flame Shard'ımız artı altı, Cleaver'ımız sekiz, yıl iki bin sekiz diyoruz ve bugün bu bölümde, ilk Felis bölümünde konseptimizin adı da yıkık konsepti ve bu yüzden kardeşlerim P K'ya gideceğiz. yetmiş bir levelde sizlere güzel bir P K atıp eğlenmeye çalışacağız. İşte buyurun sizlere iki bin sekiz model satırcı. Haydi bakalım, haydi bakalım kardeşlerim. Geldik yetmiş level skillimizi açmaya. Şu anda üzerimde on tane spell var. beş tanesi abimin, beş tanesi benim. yetmiş skilllerimizi açıyoruz. Hayırlı olsun dedik. Şu anda yetmiş level skillimizi açtık. Lakin çok hızlı bir şekilde ben skill sıfırlayacağım. Çünkü şu anda üçlü defansım, çarım. yetmiş skillini açmak için bir skill sıfırlaması yapacağım ve Assassin'i yetmişe kadar vereceğiz ve sonrasında P K'dayız. Biraderim belki merak ediyorsunuzdur. Hazırsanız meraklar giderilsin. Şu anda full S C'mi çektim. Tek S C'me varana kadar şu anda hepsini basıyorum. Çarımız yetmiş bir level. Kardeşlerim U'ya basıyoruz. bin dört yüz doksan bir atak var. Bir de şöyle wolf atıyorum. Tamı tamına bin yedi yüz yetmiş altı gibi bir atağımız var. Çarın tanıtımına ihtiyacınız var mı bilmiyorum ama tamamen çöp görev takıları var. Bakın dört Dex, dört S T R, Warrior Pendant diyor. Bu ne? Beltim Dragon Tot Skeleton Belt yedi Dex veriyor. Anti karakterim de şu anda sıfır kardeşlerim. Yüzüklerimiz bu şekilde. Üzerimiz Troll Shell Set. Zaten silahlarımızın hikayesini az önce izlediniz. Evet, yıkık bölüm birde yetmiş bir levelde P K'dayız. Şöyle bir yollara revan olalım. Yani farm slotu gezeceğiz. Çok da bir şey yapmayacağız açıkçası. Büyük sıkıntı, çünkü seksen level olan oyuncu kitlesi çok fazla. Saati göstermek istiyorum. Gece saat şu anda kardeşlerim biri on yedi geçiyor reel saat olarak. Yani biz şu anda server'ın altıncı gününe geceden giriş yapmış olduk. Şu anda gece on iki saat geçti. Server'ın altıncı günü. İnsanlar seksen çoktan oldu. Biz birazcık rahat bir şekilde takılıyoruz. X konusunda acele etmiyoruz vaktimizden dolayı. Bakın X kasan burada dünya kadar bütün slotlarda oyuncular var. Biz bugün yıkık bir P K atıyoruz. İlk bölüm yıkık. Haydi bakalım. Aha burada F S'li bir asas var. Bir dakika, loop bitti. Kardeşlerim bir de arkamız dolu. Ön taraftaki kaçtı.
Evet, Lians biraderim geliyorum. Benim bu biraderim bir okçu. Bakalım yakalayacağız mı? Evet, yakaladım. Evet, başaracağız mı? Defansını yeni bastı. Defans basmamış. Takibi bırakmayacağım. Fark açmasına izin vermeyeceğim. Haydi Spike. Şöyle Turus yetmiş. Haydi. yetmiş skillini açmasak bu arada leşiz yani kardeşlerim. yetmiş skillimizi açtık. Ve ona rağmen görüyorsunuz adam kesmek şu anda bizim için zulüm. İlk killimi almak için çok zorladım. Evet, şu anda takip ediliyoruz. Adam C P bastı bu arada, gördünüz mü? Büyük sıkıntı. Adamda C P var, tek atar. Sanırım tek atar. Acaba V S atabilir miyiz? Çok merak ediyorum. Bakın benim elim parıl parıl parlıyor. Kardeşlerimin elleri parlamıyor şu anda beyler. Server'ın altıncı günü. Durmalarını isteyeceğim ama çok zor. Çok zor. Durmuyorlardı. Bu arada tanıştırayım. yüz binlik kalkanımı tanımayan var mı aranızda? Kardeşlerim, Large Shield, Reduce basılı, tamı tamına yetmiş üç defans veren fevkaladenin fevkinde bir kalkan. Bunu kaçarken kullanıyoruz. Biraderim şimdi burada adam Mastodon farmı yapıyor, hem de üçlü defans açmış. Şimdi ben bu biraderimle bir V S isteyeceğim. Şöyle sekiz Cleaver artı altı F S elit itemlerimi bir V S'de deneyelim. Haydi biraderim bir V S atabilir miyiz? Şöyle bir wolf kaldıracağım. Haydi bir V S atalım istiyorum. Haydi biraderim. Defansını basıyor ve farm atmaya devam ediyor. G B şu anda bin yüz bin iki yüz T L olduğu için adamın umurunda değiliz şu anda. Ben bir saldıracağım kardeşlerim. Bakalım ne olacak. Leveli kaç bu arada hiç bilmiyorum. Bakacağız. Evet, arkadaşı gelince kendisi dalmayı tercih etti. Tamam, yüz binlik kalkanımı taktım. Evet, yüz binlik kalkanımla şu anda kaçmaya devam. İkisi de bu arada üçlü defans. Evet, henüz ilk killimizi alamadık. İlk ölümümüzü vermiş olduk. Aha da burada Daddy yakaladım. Daddy biraderim bakalım kaç level kendisi. Şuradan bir info yapıyorum. seksen level. Eyvah eyvah. Üstümde toz da yok. Toz da basamayacağım. Stone taşı almamışız. Kardeşlerim yetmiş bir level versus efendim seksen level. Deneme yapacağız. Kendisinde kardinal M D'ler şu anda mevcut. Denemeden bilemeyiz. Bakalım denememize izin verecek mi? Daddy biraderim bir V S istiyorum. Sanırım başlıyoruz. Kardeşlerim hazır mıyız? Haydi bakalım.
Ve şu anda Felis'te ilk V S'mizi kazanmış olduk. Bu arada kardeşlerim Daddy seksen level söyledim. Yani C P atmış olmasına rağmen kesememesi şaşırtıcıydı. Ama çok zevkli bir V S'ydi. Mücadeleye devam mı etsek yoksa şu biraderime de bir spike bir tane yetmiş <laughs> Javuna biraderim, saygılar sevgiler. Hemen perimi takıyorum. Kardeşlerim hemen ne yapıyoruz? Şöyle birazcık mastodon kesiyoruz. Flash'ın basılı değil. Karakterimizde D C Premium var şu anda. Birazcık keselim bakalım. Burada uslanmaz diye bir kişi daha var. Biraderim sen uslanmaz mısın? Gel bakayım, bak tiplere bak. Herkes böyle. Herkes yıkık. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Evet, yakalayamadık. Haydi bakalım. Oy kardeşlerim, saldırıya uğradık. Aha bir de malis mi yedik? Hayır hayır hayır. Öldük, tamam. Çok direnmeyeceğim. Öleceğim. Daddy biraderim yeniden geldi. Bir de okçu biraderim gördünüz. L R'ler, Ice'lar atıldı. Şimdi bir baskın daha düzenleyeceğim oraya. Selamun aleyküm Daddy biraderim, ben geldim. Satırcın geldi, ayağına geldi. Bu sefer ben de direkt saldırıya geçiyorum. Bu arada C P mi bastı o? Şöyle bir efekt gördüm kendisinde ama bakalım dalacak mı? Wolf'um bitiyor. Bu kötü haber. Wolf basmak için durmam gerekecek. O bir dakika. Bu okçu biraderim galiba onun destekçisi kardeşlerim. Şöyle bir toz basacağım. Biraz kaçacağız şimdi. Okçu mana çekiyor. Ice'leri de yersek büyük sıkıntı. Şimdi ben geri döneceğim kardeşlerim. Bu okçu biraderimi ne yapacağım? Toprak edeceğim. İzliyoruz. Koşuyoruz. Bu arada Milchman biraderim burada. Milchman biraderim sana şöyle bir iki tane vurayım. Es geçeyim. Devam edeceğim. Evet, okçu biraderim tam olarak şurada. Ortak bir şekilde galiba slotu dönüyorlar. Evet, arkadaş olma ihtimalleri var. Oy maşallah, Stone Golem'in haline bakar mısınız? Kardeşlerim ırk var. Bizim mageler mi kovalıyor? Evet, galiba bizim meşler kovalama yapıyor. Bu biraderime vursam canı gider mi? C P'siz çok zor. Biraderim C P'siz çok zor. Görünmezim tekrar atıyorum. Aa, mage üzerime geliyor. Tamam. Kimi çekti? Çektiği adama vuruyorum. Papatyama şöyle bir iki tane vurdum. E, eli düştü. Yo, eli yanlış adama attı. Haydi. Olmadı. Yapamadık. Gate mi atacaksın? Biraderim gate'ini attım. Bu arada slot galiba fethedildi bizimkiler tarafından. Ben şu Warrior'a spike saklayarak şu anda bir saldırı gerçekleştirdim. Efendi biri, biraderim sakinleş. Senin kanını döküp seni satırlayacağım. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, K S'ye gitme. Satırlandın. Biraderim satırlandın. Evet biraderim bakın uslanmazla Daddy burada. Bak şimdi şu okçu umarım bana dalmaz. Biraderim senin dalmaman lazım. yüz binlik kalkanımı taktım.
Ben artık ölmem. Şu uslanmaz biraderimi yakalamam lazım ya. D B geldi. Malis geldi. Sakın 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 sakin. Kürümü kaldırdım. Suikast düzenleyeceğiz. Uslanmaz. Biraderim geliyorum. Hazır mısın? Koş moblara üçlü beşli atmaya. Koş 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 koş. Biraderim geldim. Spike Turus. Selamun aleyküm. Şimdi kardeşlerim unutmayalım. Konseptimiz nedir? Felis serverında yıkık. Yıkık bir iki üç dört bölümler böyle gelecek ve biz farmlar atacağız. Çetin mücadeleler vereceğiz. Kit yedik. Kalkanımı takıyorum. Şöyle biraz kaçacağım. Evet, sonra bir toz basacağım. Birazcık sakinleşeceğiz. Hemen artı altı efsane F S'mi takıyorum. Efendi biri. Priest geliyor arkasından. D B'ye kürümü aldım bile. Problem yok lakin sıkıntı. Kardeşlerim kalabalık. Demek iki saattir sen biraderim bana D B Malis atarsın. Papatyamı satırladık. Beyler kendisini tovna gönderdik. Beni kovaladılar. Çok kovaladılar. Şimdi efendi birinin peşine düşüyorum. Kendisi tovun attı. Hemen görünmezlik modundayız. Bakıyorum burada bir okçu var. Biraderim sen az önce bana ok sıkıyor muydun acaba? Seni bir şöyle yakın markaj takibi alalım. Birazcık yaklaşalım. Bir yetmiş. Bu adamın artı A C'si var. Artı A C'li olduğu için birazcık sıkıntı. Ama sıkıntı yok. Üçlü beşlisini yemeyeceğiz. Tek derdimiz o. Bu saatten sonra artık kendisi bize sıkıntı değil. Sadece bir meze olur. Biraderim satırlandın. Hemen bir görünmezlik daha. Evet, iki kişinin saldırısına uğradım. Hayır, görünmezlik atarken yakalandım. Adam kör atıyor. Eyvah eyvah. Adam kör atıyor. Hayır hayır hayır. Sakin sakin. Kardeşlerim sakin. Peşimizde olan isimlerden bir tanesi Levo. Bu adamlar seksen level. Gerçekten sıkıntı. F S şart var elinde şu anda. Levo çok tehlikeli. Ben biraz daha kaçmayı tercih edeceğim. Yoksa gerçekten sıkıntı. O Malis'i atmaman lazımdı. Hayır. Kardeşlerim dayanamadık ve toprak olduk. Evet, mücadeleye devam, kalkıyoruz. Biraderim dur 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 dur. Sakin ol sakin ol sakin ol. V S'ye gel. Sakin ol. Geniyi açmış, tek slotta takılıyor benim kardeşim. Hayır hayır hayır. Bak keserim. Satırlarım. Bak ilk P K. İlk server'ın sekiz cleaver'ı ve artı altı F S'si. Sana bir yetmiş bir spike. Bu adam buff'lı galiba. Kardeşlerim S C'miz de bitiyor. S dört biraderimi ikna edemedik. E ne yapalım bakalım? Biraz daha gezmeye devam edelim ya da belki bakarsınız bir yerlerde farm atarız. Biraderim S C M C her şey bitti. Şimdi şurada gözüme karşı ırkın Treant ve Enchant'inde bir biraderimi kestirdim ve şansımı denemek istiyorum.
Şöyle bir Spike, Trus, yetmiş, adam üçlü defans. Beyler bu adam ölmez gibi duruyor kardeşlerim ama peşini bırakmayacağım. Farkı açmasına izin vermeyeceğim. Spike altı yüz elli vuruyor. Yani böyle bir şey yok. Otur kalk yedik. V S de atamam. Adamı da kesemedim. Biraderim ben de birazcık ağaç keseyim o zaman. Ne yapayım? Biraderim C Z'de çok küçük bir gezinti yaptık hep birlikte. Bu yıkık serüvenin birinci bölümünde böyle diyelim. Ve şimdi gece border'ı var. Saatimiz şu anda gecenin ikisi. Sağ üst köşeden görebiliyoruz. Bugün bu bölümü şöyle güzel bir B D V olmasını diliyoruz. Eğlenceli, keyifli. Oraya girelim. Şöyle muhteşem Clever sekizimiz ve artı altı F S'miz ile iki bin yedi yılından böyle çıka gelmiş bir tarihi çar ile bu B D V'yi oynayıp keyif almak istiyorum. Umarım öyle olur. Sizler de keyif alırsınız. Border'a tıkladık. Bu arada kardeşlerim çarımın yanına gelip bak şöyle çarımın yanına gelip bir resim çektirmek onem. Yani onem bana trade'den vermeden katiyen kimseyle fotoğraf çekmiyoruz. Çarımı saklıyorum. Sırf fotoğraf çekmeyin diye bulamazsınız. Buna mütakiben kardeşlerim bana ulaşabilirsiniz. Onem karşılığında sizler de bu muazzam çar ile fotoğraf çektirebilirsiniz. Şimdi mizahı saldık, tamam, haydi bakalım B D V vakti diyelim. yedi dakika sonra border'dayız. Evet biraderim, border'ımız bizleri çekti şu anda. Gece border'ıyla videomuzun sonuna geleceğiz. İlk önce altar şu manesine hızlı bir şekilde ilk koşanlardan olmak istiyorum. yüz bin liralık kalkanımı takıp evet bunu aldım. Bana bir A C geldi, harikasınız. Şu manamızı dolduralım. Warrior peşimde. Lero isimli biraderimiz. Evet şimdi bakalım J R'mizin sonucu ne olacak? Merak ediyorum. Şunu hızlı bir şekilde teslim edeceğim. Şu P M'leri kapatıyorum. Biraderim demiş ki Cleaver sekiz demiş. Kendisine şöyle evet diye bir bağıralım. Evet biraderim serverda tek. Değeri on bin T L. Ee, ya da bilmem kaç G B artık nasıl <laughs> bakarsanız. Kardeşlerim şöyle bir loop kaldırdım. Görünmezliğimi attım. Ve baskın geldi. Ben Asas'a vurmak istiyorum. Warrior sıkıntı. Bu arada tek yiyeceğiz. Oy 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 oy. Bütün Z'yi aldık. Tek yedik. Çok fazla yıkığız. Ve partimizde çok yıkık. üç, altı, yedi. üç, altı, yedi. Biz partide yedi kişiyiz. Ama karşı taraf sekiz. Bizim bir arkadaşımız acaba nerede? üç, altı, yedi. Burada bir B P biraderimiz var. Sıkıntı büyük. Tek atıyorlar kardeşlerim.
Kim kime vursa tek yiyoruz. Hadi bakalım bir tur daha deneyelim, ne olacak? Videomuzun sonuna Felis'te güzel tatlı bir B D V ile gitmek istiyorduk ama bakalım ne olacak. Kardeşlerim aşağıdan basit bir tabirle gaz verdim partimize. Biz yedi kişiyiz. Zaten şu anda sayı dengesiz. Karşı tarafta galiba daha güçlü muhtemelen. Bakalım bir tur daha deneyelim. Karşı tarafın price sayısı kaç? iki mi? Acaba şu bir galiba. Mage'leri de var. Bakalım ne olacağız? Evet, bu biraderim ölecek. Mage bu arada yukarı kal aldı. Çok tehlikeli bir hareket yaptı. Ben bir de loop kaldıracağım. Adam bu arada meteor atıyor. Şu Warrior'u bir minörleyelim. Warrior ölmesin. Toplu hayal yok ki bizde. Kurban olayım. Toplu hayal yok. Şu asasa vuracağım. Kime vuracağım? Tek yiyeceğiz. Kaçarımız yok. Bak vuruyorum. Sonra geri kaçmaya çalışıyoruz zaten. Selamun aleyküm. Partiyi izliyoruz. Kardeşlerim böyle bir cips gibi şu anda bizi yiyorlar. Kıtır kıtır. Bir lokma gibi götürüyorlar bizi. Olmuyor. Olmuyor. Biraderim olmuyor. Felis serverında bizlerin şu anda ilk videosu buydu. Serüvenimizin, konseptimizin adı Felis'te yıkık olarak gelecek ve içerisinde her şeyi muhtemelen izleyeceğiz. Upgrade'ler de olacaktır, farm da olacaktır, P K da olacaktır. İşte bu görmüş olduğunuz elit çarımız şu anda çok nadide bir eşyaya sahip kendisi. Cleaver sekiz, bunu da zaten aldığımızı gördünüz. Kardeşlerim lafı uzatmayalım. O zaman bu yıkık bölüm birde B D V'yi kaybederek efendim sizlere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.